Evet, şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur yoğuracağım. Ilık suyumuz, bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Ben yine süt kullanıyorum. Sütümüz daha pufidik, daha yumuşak yapıyor. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı önceden kullanmadan önce hemen yıkadım. Onun için elimi yıkamama gerek yok. Evet, 2 kaşık da yoğurdumuzu ilave ediyorum ben. Daha hem kızartırken yağ sormasın diye. Ve çok az 2 kaşık da sıvı yağ ilave etmek istiyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip hamurumu yoğuracağım. Mayamız da var tabii, unutmayalım. Önce mayamızı böyle bir ovalıyorum. Mayamızı kullanırken dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Eğer suyumuz, sütümüz sıcak olursa mayamızı çürütür. Onun için ılık olması gerekiyor. Soğuk da olursa hemen mayalanmaz.
Peki yaş maya şart mı?
Yaş maya şart değil aslında ama yaş maya daha çabuk aktive oluyor, daha pufidik yapıyor, daha yumuşak yapıyor. Ben yaş mayayı tercih ediyorum. İsteyenler kuru maya da kullanabilir. O zaman onun gramajına dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi biraz un ilave ettikten sonra
Ne kadar ortalama?
yaklaşık yine 5-6 su bardağı kadar ama yine aldığı kadar un kalitesine göre değişiyor. Un ölçüleri her zaman biraz değişkenlik gösterebiliyor. Neden? Un kıvamına göre değiştiği için. Şimdi önce biraz un attım. Direkt mayanın üzerine tuz atmıyorum. Mayanın aktive olmasını biraz geciktiriyor. Ben unun üzerine tuzu ilave ettim. Bir tepeleme tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da ilave ettim. Yumuşak bir hamur yoğuracağım.
Evet, hamurumuzu da yoğurduk. Yumuşak bir hamur olacak. Elimizi bıraktıracağız ve mayalanmaya alacağız.
Kaç dakika mayalanacak?
O kendi hamurumuz biraz kabaracak. Onu fark ediyoruz. Üzerine bez örteceğim. Bir 15-20 dakika ortama göre değişir. Ortamın sıcaklığına göre değişir. Biraz kabaracak. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz mayalanıyor. Yağ mantısının içini hazırlıyorum. 200 gram kadar yağsız kıyma. Evet. Bir çay kaşığı kadar karabiber ilave edeceğim. Daha az da olabilir, zevke göre. Tuz. İsteyen pul biber de ilave edebilir ama ben şimdi kullanmıyorum. Ve birazcık da ince kıyılmış maydanozu ilave edeceğim, karıştıracağım.
Kıyma yağsız mı olmalı?
Yağsız kıyma olmalı. Kızarırken erimesin, akmasın. Özellikle yağsız olursa daha güzel olur. Evet, maydanozumuzu da doğradıktan sonra güzel bir şekilde karıştıracağım. Yağ mantımızın içi hazır. Şöyle karıştırıyorum. Hamurumuz mayalanınca bunları içine koyacağız, katlayacağız ve yağda kızartacağız. Tamam. Evet, yağ mantımızın hamuru mayalandı. Bakın pufidik pufidik. Şimdi ben bunu tezgaha alacağım ve açacağım. Biraz un serpiyorum yapışmasın diye. Hamurumuzu tezgaha alacağım. Şöyle toparlayıp, oldukça yumuşak bir hamur. Şöyle bir toparlayacağım. Evet. Bunu ister merdane ile ister oklavayla açıyoruz. Çekiyor mu? Evet. Biraz unla bunu büyütüyoruz.
İsteyen merdane kullanabilir. Ya da böyle oklavayla. Şöyle kare şeklinde açacağız, keseceğiz. İnceliğini ayarlayacağım.
Nasıl olmalı inceliği?
Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Zaten mayalı bir hamur olduğu için kabaracak. Şimdi göstereceğim size ben. En son aşamada hamurlarınız hiçbir zaman unlu olmasın. Un kızartırken olmuyor. Unlu olursa lezzeti olmuyor. Yağ çekmiyor. Evet. Şöyle, evet, kıvamına az kaldı. Bunu isterseniz bardakla kesip şekil verebiliriz. Ama ben şimdi keseceğim. Farklı şekilleri var. Şöyle ayarladım. Evet, kalınlığı şöyle bakın. Yarım santim kadar kalınlığı var. Ben hamurumu böyle kareledim ki daha kolay keseyim diye. Evet. Şimdi ayarlıyorum. Çok da büyük kesmeyeceğim. Şöyle ayarladım. Kare şekli vereceğim şimdi. Evet. Şuradan da. Daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz ama bu boy ideal. Kabarıyor çünkü. Şöyle ayarladım. Kıymalarımı tam ortasına yerleştiriyorum.
Buyurun, bir iki tanesini de katlayalım.
Hı hı. Tamam. Evet, şöyle. Bunun değişik şekilleri var ama ben size şimdi şöyle göstereceğim. Bakın. Şuradan karşılıklı karşısından alıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle şekiller. Şöyle yapıp çok kıyma korsak da şeklini veremiyoruz. Şimdi şöyle tekrar göstereyim ben size. Şöyle ortasından karşılıklı alıyoruz ve şuradan yapıyoruz. Bunlar böyle kızaracak. Farklı şekilleri de var. Bir tane gül yapayım ben. Şöyle yaparsak böyle de olabiliyor. Bu da kızarınca gül şekli oluyor. Şöyle hepsini beraber yapınca şurada gül şekli oluyor. Kızarınca ortaya çıkacak. Şöyle yapabiliyoruz. Şuradan yapınca şunlar şöyle olunca şunun bir değişik versiyonu oluyor. Evet, farklı şekilde kızarınca ortaya çıkıyor kendisi modeli. Evet, şurada da gül gibi oluyor kızarınca. Şöyle etrafında hamuru kendi etrafında üzerine yapınca böyle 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 oluyor. Bu kızarınca gül şekli oluyor tekrardan. Buna da ayrıyeten bir gül şekli deniyor. Tekrar şöyle yapıp böyle yapabiliyoruz. Bu da en kolayı. Ama en orijinalini şöyledir Kayseri'de. Ben bunu seviyorum. En güzeli de bu oluyor. Şuradan şu orta olunca, kızarınca bunlar şöyle güzel gözüküyor. Biraz yapıp kızartacağız. Yok, şundan tamam.
Yoruldunuz mu?
Bir tık yorulduk. Sizin kadar yorulmadık.
O mantı hamuru benim omzumu şey yaptı.
Yağ mantımızı doldurduk, yaptık, şekil verdik. Yağımızı koyduk, ısındı, ısınıyor. Ben şimdi size bir püf noktası göstereceğim. Bakalım yeterince ısınmış mı diye. Şimdi azıcık un alacağım, bakın. Şöyle ilave edince bakın kabarıyor. Evet, yeterince istediğim kıvama gelmiş.
Kabarınca yağ kızmış demek.
Aynen, un kabarınca, kendini gösterince yağ kızmış demek, ısınmıştır. Şimdi yağ mantılarımızı böyle tersini koyuyoruz ki güzel kızarsın ön yüzü diye. Evet, bakın bu ses gelmeli. Eğer yeterince ısınmazsa yağ hamur olur. Güzel kızarmaz. Ön yüzünü koy.
Yaklaşık kaçar dakika sürüyor kızarması?
Şimdi kızarması çok çabuk. Biraz ateşimiz orta ateş yapacağım yine ben. Hemen bakın kenarlarından kendi rengini verdi hemen bakın. Dakika her zaman değişir. Ocağın, derecenin, ocakların gözünün büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Bakın hemen kızardı. Böyle kızaranları da ben ters çeviriyorum. Gördünüz mü? Oh, mis gibi. Evet, bakın bu daha kızarmamış. Biraz dursun o. Evet. Hop. Şeklini yağdan tarafa verirsek önce ora kızarırsa bakın hiç şekli bozulmaz. Direkt tuttu şekli. Evet, harika gözüküyor. Şöyle bir bakalım. Hemen kızardı. Evet, bakın. Önde arkalı kızardı. Şimdi ben böyle yağını süzdürerek iyice tabağıma alıyorum. Ve bu işlemi hamurumuz bitene kadar devam ediyoruz. Yağını iyice süzdürüyorum. Bakın şekiller hiç bozulmadı. Biraz daha açık seviyorsanız az kızartabilirsiniz. Böyle nar gibi de kızarmış olunca daha güzel oluyor. Hemen devam ediyorum. Hop. Evet, elimizi yakmıyoruz, dikkat ediyoruz.
Yağ mantımızı kızarttık. Ben salçalı sos yaptım. Böyle 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ, biraz tereyağı koydum. Salçamızı ilave ettim. Böyle bir soteledikten sonra bir çay bardağı kadar su koydum. Onunla bir kaynattım. Sosumuz, domates sosumuz hazır. Burada da sarımsaklı yoğurdumuz var. 2 diş sarımsağı ezdim. Şimdi mantımızın üzerine şöyle yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Üzerine de sosumuzdan gezdiriyoruz. Gerçekten harika bir lezzet. Evet, yağ mantımız hazır.